Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
50 lira indirim yaptılar. Resmi parası almamışlar.
valizimde ne var? Valizimde. Valiz.
Bugün müymüş o pasta?
Tatile gidiyoruz çünkü. Evet. Bugün gitmeyi düşündüğümüz için montlarımızı şimdiden giydik.
Bugün salı mı?
Şimdi valizlerimiz neredeydi ki bizim?
Bu pasta pazartesi günü değil miymiş?
Ne yaptık biz valizleri?
27 Ağustos ne zaman?
Dur ben bir alayım valizleri.
Öyle mi? Ha.
Arkadaşlar normalde bu benim de. Bu kızlarındı. Bu da babamındı ama kızlar tutturdu ki hayır bu benim valizim, bu da benim valizim diye. Bu yüzden biz bunu Venüs'e verdik. Yeni aldık. Bunlar da kızların iki tane oldu. Yanlış vermiş almışsınız kızlar, tersten. Tamam, şimdi bunları dolduracağız.
Pazartesi yapmışlar.
İlk benimkinden başlıyoruz. Şuraya geçiyoruz.
Pazartesi diye pazartesi kalıyor.
Çocuklar siz de bekleyeceksiniz mecbur. Şimdi ilk önce şunu açalım. İçine pijamamı,
Enos.
bunu
Cik cik cik. Enos.
kremimi koymazsam olmaz.
Oğlum. Hadi kalk git arabanın camlarını falan bir sil.
Buna gerek yok. Bunu koyacağım. Maskemi alacağım.
Yıkayacağım.
Yeterli. Benim valizim hazır.
İş yap, iş yap, iş.
Hızlıca hazırladım.
İş yap,
Şimdi Venüs'ünkinde şu şekil. Açtım da valizini. Tek elle olmuyor. Şuraya koyayım kamerayı.
Onun bagajı şekilde
Şimdi ben de bunu koyuyorum, bunu koyuyorum, bunu koyuyorum. Sonra bunu koyuyorum. Bir de bunu koyayım. Yeterli. Maşallah her şeyi aldım ben. Bu da benim valizim. Şimdi kızlarınkileri hazırlayacağız. Gelin bakalım. Tamam durun. Şimdi gel bakalım. Dur, yetişemiyoruz kızlar. Benim bir de elimde kamera var. Sallanmasın diye koşamıyorum. Neyse biraz hızlı gideceğim ama. Sallantıdan dolayı özür dilerim orada. Şu şekilde geçiyoruz.
Ne giysem bilmiyorum.
Şimdi ilk bunu böyle bunu koydum.
Beyaz mı giyeyim siyah mı?
Giydi. Şöyle içine koyacaktım.
Beyaz olur mu nasıl olur?
Koyamıyorum. Koydum. Koyamıyorum. Koydum. Bu da benimki. Şimdi ben gel.
En sonunda benimki oldu. Neyse bakalım, hadi bakalım. Şöyle bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Kapatacağım.
PUBG.
Kapatamıyorum. Kapatamıyorum.
PUBG oynuyoruz mu oğlum?
Kapatamıyorum. Heh, oldu, tamamdır.
Oldu mu da?
Evet arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu.
İçinde bir oluyor musun?
Çünkü yani valiz hazırlama ne kadar uzun olabilirdi ki?
Yunus sakalarını söndürmüştür bakayım.
Oyuncak almadınız çocuklara.
Güzel.
Oyuncak almayı unuttum doğru.
Yunus. Niye yapıyorsun oğlum?
Oyuncak ayayım hemen. Evet.
Hadi şu sırt çantasını
Bunu alıyorum.
ne yapıyorsan şey yapayım.
Ben bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Ve bunu alıyorum.
Ay bu ya.
Kapatalım.
Bırak eşyalarını.
Kapatması zor oldu.
Çantanı toparla.
Bunu da bunu. Görüşürüz.
Aja.
Üzüm yesin.